Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir video getirdik. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Mavi'nin sağlık durumuyla ilgili herkes mesaj atıyor ve herkes onun nasıl olduğunu bilmek istiyor. Ee, söyleyebiliriz ki arkadaşlar artık iki haftadır sizlerin yeni duyduğunuza rağmen lakin o daha iki haftadır ki hastalığı belliydi ve artık tedaviye başlamış. İki haftadır tedavileri gidiyor, devam ediyor. Çok ünlü bir hastanede tedavi alıyor ve Mavi'nin sağlık durumu iyi. Lakin çok uzun süreçli bir e, tedavi görecek. Bakalım ondan sonra neler olacak. Ben de sizler için anında paylaşacağım arkadaşlar.